Alfa dulun klasik tanımı, geçmişinde en az bir kez yüksek değerli bir alfa erkek ile birliktelik yaşamış ve standartlarını bu erkeğe göre koyarak daha aşağısı ile tatmin olmayan, bu, bu erkeğin anısına sırtını dönüp gidemeyen kadın. Gerçi feminen davranışlar edinmiş erkeklerin de alfa dul olması sık rastlanan bir olay ama biz burada kadın olanları konuşacağız. Şimdi bu yüksek değerli ve aşağı kelimelerini tırnak içerisinde yazmak lazım. Zira buradaki yüksek değer gerçekten yüksek değer de olabilir ya da reddedilme takıntı yaratır, kaçan balık büyük olur dinamikleri etkisiyle algısal bir idolleştirme de olabilir. Yani alfa dulun tatmin olmadığı erkek gerçekte geçmişindeki yüksek değerli yine tırnak içerisinde alfadan daha yüksek değerli olabilir. Ama bu geçmişteki erkek kadının kafasında idolleştiği için şimdiki daha aşağı algılanabilir. Alfa dulun ilişki stratejisi genellikle daldan dala atlayarak ya da her an uygun adayı bekleyerek yeni bir alfa deneyimi aramaktır. Buraya dikkat edin, zira bir alfa dul şimdiki erkeğini sırf alfa arama macerası adına öyle görünürde pek de artısı olmayan bir erkek için terk edebilir. Zira arayış içindedir. Fakat alfa dul ilişki zinciri içinde aylar hatta yıllar boyunca aynı alfa deneyimini aramaya meyillidir ve bunu bulabileceğinin de garantisi yoktur. Kırmızı haptaki alfa dul kavramını bilmeniz neden önemli? Bir alfa dulu fark edemiyorsanız bir süre sonra kendinizi kadına ispatlamak için fazlaca enerji ve kaynak harcadığınız oldukça acılı bir ilişki içinde bulabilirsiniz. Zira sizin değeriniz ne olursa olsun alfa dul ile ilgili tek geçerli strateji alfa dul ile uzun süreli ilişkiye girmemektir. Eğer alfa dul ile ilişkiye girerseniz çok uzun süreler ya da belki hayatınız boyunca ne olduğunu pek bilemediğiniz bir güçle rekabet halinde yaşayabilirsiniz. Burada aktif olan dinamik hipergami. Kadınlar cinsel pazar değeri kendilerinden daha yüksek erkeklerle birlikte olma arzusundadırlar. Normalde hipergaminin en büyük kısıtı kadının kapasitesidir ve sağlıklı bir kadın kendi kapasitesinin bilincindedir. Fakat kadın çekip giden alfa nedeniyle kapasitesinin sınırlarını bilmez hale gelirse, ki alfa dul genellikle ortalama ya da ortalamanın altında bir kadındır, abartı beklentilerini başkalarında aramaya ve beklentileriyle eldeki arasındaki farkın ödenmesini talep etmeye başlayabilir. Kırmızı hapta pek söz edilmeyen alfa dulun erkek versiyonuyla versiyondan bahsedelim biraz. Erkek adam kişiliğini muhafaza eden bir erkek alfa dul olmaz. Zira genel olarak kadınlar daha fazla ilişki partner merkezidirler ama erkekler için partner daha çok yoldaştır ve merkezlerinde kendileri ve hedefleri vardır. Erkeklerde hipergami dürtüsü yoktur ve bu nedenle geçmişte on üzerinden dokuz bir kadınla birlikte oldu diye bugün on üzerinden yedi bir kadınla birlikte olmam diye bir dinamiğe yatkın değillerdi. Aslına bakarsanız benim gözlemim şu. Geçmişlerinde çapkın alfa olarak bildiğim ve çok güzel kadınlarla birlikte olan birçok erkek, iş uzun süreli ilişkiye ve evliliğe geldiğinde kriterler içine çocuklarımın annesi olacak kadın kriterinde girince daha az pırıltılı bir kadınla evleniyorlar. Fakat feminenleşmiş beta erkekler de onun gibisini bulamam, onsuz yaşayamam, böylesi gelmez gibi safsatalara meyilli. Yani erkek alfa dul olabiliyor. Konumuz kadın alfa dullar ama bunu da belirtmek isterim. Zira bu kaçan güzel en güzel, bir daha bulunmaz güzel kafasına giriyorsanız içinizdeki beta hala canlı ve güçlü, haberiniz olsun. Her neyse. Bir kadının alfa dul olduğunu nasıl anlarsınız? Kafasını kuma gömmeyen bir erkek için alfa dulu yakalamak kolaydır aslında. Zira alfa dul bu işaretleri isteyerek vermez ve genellikle vermeden de duramaz. Şimdi birincisi, sizi sürekli olarak eski sevgilisiyle karşılaştırıyorsa. Alfa dulun en bariz göstergesi kadının sizi sürekli olarak eski sevgilisiyle karşılaştırması. Bu kadının sizi o kadar da istemediğini, eski sevgilisine benzemenizi istediğini gösterir. Bu karşılaştırma genellikle isteyerek yaptığı bir şey de değildir. Ama ara ara sizin kaçan balık gibi olamamanız hüsranı ile kızgınlık anında ortaya çıkar. Erkeklerin burada yaptığı, en çok yaptığı hata, kadını konuşarak alfadul halinden çıkarmaya çalışmaktır. Yani arzunun pazarlığını yapmaktır. Bir alfadulu siz düzeltemezsiniz. Hele de mantık ve sağduyu ile düzeltemezsiniz. Mantığını ve sağduyusunu kullanabilse zaten kendisi bu yoğun duygulara yenilmezdi. Ama yoğun duygular ve arzunun esiri iken bu konuşmaların bir yararı yok. Tam tersi, sizin arzuyu pazarlık ederek almaya çalışmanız sizi daha da değersiz ve doğal olarak arzu edilmez pozisyona sokacağından durumu daha da kötüleştirir. Bakın, bir kadın bir kere alfadul ise düzelmez diye bir şey yok. Ama bunu kendisi isterse, kendisi başlatırsa ve emek harcarsa yapabilir. Siz bunu başlatamazsınız ve eğer gerçekten kendinize değer veriyorsanız kadının başlatmasını da beklememelisiniz. Sizin yapabileceğiniz tek şey bir gün bu durumdan kurtulmasını dileyerek yolunuza gitmektir. İkincisi, bu işaret, ikinci işaret de önemli. Sizin onu asla tatmin edememeniz. Şimdi bu illa bir alfadula işaret etmez. Zira eğer efendi erkek, iyi çocuk, beta erkek, A F C'nin her ne derseniz deyin o davranışları gösteren bir erkekseniz, kadın alfa dul ya da değil sizin varlığınızdan ve yaptıklarınızdan tatmin olmayacaktır. Yine de bu davranış özellikle de siz pek de ortalamanın altı değilseniz alfa dula işarettir. Alfa dul kadın sürekli sıkıldığını belirtir ve onu eğlendirme zorunluluğunuzu ima eder ya da açık açık söyler. Sizinle ilgili en küçük şeyden bile rahatsız olur, önemsiz görünen şeyleri bile eleştirir ve bunlardan arıza çıkarır.
Düzenli olarak saygısız davranışlarda bulunur ve size sürekli olarak test atar. Sizi dener. İlişkiye başlarken bu tür testler olumlu bir şeydir. Sizinle birlikte olma isteğini gösterebilir. Ama ilişkide sürekli olarak test istemezsiniz. Bu kötüye işarettir. Siz güçlü bir test savar olabilirsiniz ama sizin iyi boksör olmanız, her yumruğu savuşturabilmeniz, her gün çevrenizde suratınıza yumruk atmaya hazır birine tolerans göstereceğiniz anlamına gelmez. Alfa dul, kendisi de tam olarak neden böyle yaptığını bilmeyen biri. Zira görünürde sizinle ilgili bir sorunun olmaması lazım. Ama siz kırmızı hap farkındalığı olan biriyseniz buradaki alfa dul dinamiğini görebilirsiniz. Bir kadın size yüksek arzu duyuyorsa size karşı bu kadar yanlış yapmayı göze alamaz. Bu tür negatif davranışlar kızın sizden pek de hoşlanmadığını ya da sizi kaybetmeyi pek de takmadığını gösterir. Ve alfa dul ya da değil hatunu bırakmanız ya da bu davranışlara betalığınız sebep oluyorsa bunu düzeltmeniz şart. Şimdi eski sevgilisine ait eşyaları ve fotoğrafları tutması. Bu da önemli. Eski sevgilisiyle aynı iş yerinde ya da arkadaş grubunda ya da sınıfta olduğu için eldeki grup resimlerini tutmasından bahsetmiyorum. Bu da ideal değil ama hani bu bir yere kadar anlaşılabilir. Ama teke tek resimler, eşyalar, fotoğraflar ve bunu silmeme isteği bir alfa dula işarettir genellikle. Bunları da aptalca bahaneler öne sürerek karşı çıkar. Ama hayatım, o benim arkadaşım, neden sileyim? Bunlar geçmişimin bir parçası. Ama ben artık seninleyim, o geçmişte kaldı, bunların bir önemi yok gibi. Birçok erkek bu tür bahaneleri içlerinde bir yerlerde bunun yanlış bir şey olduğunu bildikleri halde kabul ediyorlar. Aslına bakarsanız şöyle bir şey oluyor. Erkeklerin içindeki gömülü durumda olan erkek adam bundan hiç hoşlanmıyor. Yüzeyde ise kadını kaybetmekten korkan adam, beta erkek, bunu kabul ediyor. Böylece bir iç çatışmaya giriyor. Sürekli bunlardan arıza çıkarıyor. Şimdi bu erkekler kız arkadaşlarının eski sevgililerine takıldı kaldıklarını ve fırsat bulursa geri gideceklerini kabul etmek de istemezler genellikle. Ve sıklıkla rastlanan bir durumda da bu eski erkek arkadaş çıkıp gelirse, yeniden ilişki talep ederse kadın, kadın ona gider. Her zaman olmaz ama sık rastlanan bir durum. Yani risk var. İlişkide problem olduğunda eski sevgilisiyle irtibata geçmesi çok yaygın bir aptallık ve alfa dul işareti. Yani bunu yazmak zorunda kalmam bile garip ama böyle bir şey yaşamış fakat hala kızı nasıl geri kazanırım diyen birçok erkeğe rastlıyorum. Zira bu kadar bariz bir gösterge bile inanılır bahanelerle normalleştirilebiliyor.
Kız arkadaşınız aynı sınıfta, iş yerinde ya da girişim içinde değilse eski sevgilisiyle görüşüyor olmamalı. Aynı sınıfta ve iş yerindeyse bile bu kişiyle teke tek buluşuyor olmamalı. Eski sevgilisiyle görüşen bir kızla uzun süreli ilişkiye girmeyin. Bu o kadının hiçbir zaman uzun süreli ilişki materyali olmadığı anlamına gelmez. Ama o eski sevgilisiyle görüşmelerini bitirmesi, o olayı atlatması, geçmişinde bırakması lazım. Kadın eğer eski sevgilisiyle aktif olarak buluşuyorsa, mesajlaşıyorsa, sadece arkadaş ise onunla, bağ, onunla bağını tutmasının sebebi pek masum değildir. Eğer kız arkadaşınız kavgalı olduğunuz bir zamanda eski sevgilisiyle konuşuyorsa, onu yeniden mesela sosyal medyasına eklemiş ise, buluşmuş ise vesaire, artık eski kız arkadaşınız olarak kalmalı maalesef. Sizinle cinsellikten kaçınıyorsa ya da tatmin olmuyorsa. Bakın bu da tek başına alfa dul göstergesi değil. Zira sizin cinsel performansınız berbat olabilir. Siz çok zayıf davranışlar gösteriyor olabilirsiniz ve itici olmuş olabilirsiniz. Ama çoğu erkek kendi performansını az çok bilir. Davranışlarını da az çok bilir. Eğer özellikle kırmızı hap farkındalığı varsa. Bunlar pek önemli değilse burada bir alfa dul işareti olabilir. Buna dikkat etmelisiniz. Böyle bir durum yaşıyorsanız gözünüzü alfa dul emarelerine karşı açık tutmanız lazım. Sorun performansınız ya da beta davranışlarınız değilse, kızın eskiden cinsel olarak daha istekli olduğuna dair bir işaret varsa alfa dul olma ihtimali vardır. Şimdi belli belirsiz de olsa piyasada ve tırnak içerisinde uygun olması da bir alfa dul işareti. Çünkü daha önce belirttiğimiz gibi bir kadın bir kadının alfa dul olması sizden sonra atlayacağı dalın sizden daha iyi olacağı ya da alfasına döneceği anlamına gelmez. Alfa dul aynı dinamiğin arayışı içinde olduğu için elindeki ilişkiden pek memnun değildir ve bu arayışı yapmak için daldan dala sıçrayabilir. Birçok kadın sizin alternatifinizi bulmadan sizin sağladıklarınızı bırakmayacağı için sizinle birlikteyken arayışa başlayabilir. Bu genellikle gizli yapılan bir aktivitedir ama oyundan ve kadın erkek ilişkilerinden haberdar biriyseniz eninde sonunda böyle bir aktivitenin farkına varabilirsiniz. Başka erkeklerle mesajlaşmaya devam etmesi, mesajlaşıyor olması, mesajlaşmaya başlaması, birdenbire fazlaca söz edilmeye başlanan erkek iş arkadaşı, sadece arkadaş tabii, kızlarla daha fazla dışarı çıkmaya başlaması, sizi saklamaya başlaması, bunlar mesela işarettir. Şimdi tamam. Kız alfa dul. Ne yapacağım?
Burada ne yapacağınız tamamen ne aradığınıza bağlı. Kızla ciddi bir ilişki içerisinde değilseniz, e, gayri resmi bir ilişki içerisindeyseniz, kısa süreli ilişki arıyorsanız, kime duygusal yatırım yapıp kime yapmayacağınızı rüzgara değil, kırmızı hap farkındalığına bırakan biriyseniz mesela, alfa dul ile ilişkiye devam edebilirsiniz. Fakat yukarıdaki özellikler karın ağrısı olduğu için az önce saydığım sürekli arıza, eleştiri, cinsel isteksizlik vesaire. Neden devam edeceksiniz ki? Yani belki arıza ama yatakta iyi diye, ama o da yoksa bir böyle bir kadınla bir aradayken dediğim gibi eğer kime bağlanıp kime bağlanmadığınızı rüzgara değil, kendi mantığınıza bağlayan bir adam değilseniz bulaşmamanızı tavsiye ederim. Şimdi eğer uzun süreli ilişki içindeyseniz bu iş ayrılıkla çözülür. Eğer uzun süreli ilişki yolundaysanız o yoldan çıkmanız gerekir. Alfa duldan kız arkadaş olmaz. Kendisi belki ileride düzelir, belki unutur. Ama bunu beklemeniz çok çok yanlış bir hareket. İleride düzelirse kendisi için ne mutlu ama sizin hayatınız bunun için çok kısa. Zaten düzeleceğinin de bir garantisi yok. Bunu bekleyemezsiniz. Ne olursa olsun kesinlikle bırakıp giden alfa ile rekabet etmeye, onunla aranızdaki gerçek ya da algısal farkı çaba ve ısrarla kapatmaya falan çalışmayın. Tabii ki rekabetçi olmalısınız hayatta ve kendi değerinizi arttırmalısınız. Ama bunu alfa dulun onayını kazanmak için yapmanız beta bir davranış ve genellikle sizin değerinizi olduğundan aşağı çeker. Bir de tabii tekrar ediyorum, alfa dulun alfası bırakıp gittiği için mitolojik bir şeye dönüşür ve bu dönüşüm yüzünden rekabete girmenizin de bir anlamı yok. Çünkü siz adamdan daha yüksek değerli olabilirsiniz. Ama önemli değil çünkü o adam artık kafada bir mitolojik şeye dönüşmüş vaziyette. Sizi adamın kendisiyle karşılaştırmıyor kafasında. Sizi kafasında yarattığı bir idolle karşılaştırıyor olabilir. Bununla rekabet etmek de saçma ya da rekabet etmeye çalışmak. Eğer kendiniz yeterince yüksek değerli biri değil misiniz? Değerinizi yükseltin ve kendinize bu da değeri takdir edecek ve geçmişinde birine hastalıklı bir şekilde takılmamış bir kadın bulun.